Yollamışlar, azar işiteceğiz. Fatma, Fatma çok özür dileriz. Kızdılar değil mi? Biz de tam gidiyorduk.
Yok şey kimse kızmadı. Ee, ben misafirinize merhaba demek için gelmiştim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Ferda ben.
Fatma, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Ama biz yine de gidelim. Hadi Ferda toparlan.
Yok rahatınıza bakın zaten şey e, Yasemin Hanım görse bile bir şey demez.
Öyle mi? Biz keyfimize bakabiliriz o zaman.
Tabii tabii.
Ben bir şey rica edeceğim Fatmacığım senden. Serin bir şeyler alabilir miyim canım?
Tamam getiririm.
Sağ ol.
Fatma, Fatma ne olur kusura bakma, çok fütursuzdur o. Lütfen zahmet etme.
Ay yok olur mu öyle şey, getiririm tabii. Ha, yazık zaten kadıncağız neler yaşamış. Biraz kafasını dağıtsın, boş ver. Sen hiç merak etme. İçin rahat olsun.
Günaydın canım.
Günaydın.
Beni sormuşsun.
Ya bizim yeni bağışçıdan haber var mı?
Vallahi bir saate gelir herhalde ya.
İsmini öğrenebildin mi?
Yok canım. Nerede? Hala büyük bir sır. Kimse artık.
Neyse artık geldiğinde tanışırız. Ya önemli olan vaat ettiği bağış yapması sonuçta.
Bence ona sadece bağış demeyelim. Şöyle bayağı yüklü bir bağış diyelim. Kahve söylüyorum bu arada. İçeriz değil mi?
İçeriz. Ne yapıyorsun burada?
İşimi yapıyorum.
Sen söylediklerimin neyini anlamıyorsun Adem? Sana ihtiyacım yok dedim.
Kusura bakma ama koruman olarak buna ben karar veririm. Ajandan da bugün görüşme varmış. Üstelik kim olduğunu bilmediğimiz biriyle. Güvenliğinden ben sorumluyum. Emin olmam lazım.
Güvenliğimden emin olunca gidecek misin buradan?
Bilmem. Tipine bağlı.
O zaman sen bekle adamın tipine bir bak, tamam? Sonra da git.
Adı neydi?
Bilmiyorum.
Adını bilmemeniz beni daha da kuşkulandırdı.
O zaman seni ve kuşkularını baş başa bırakıyorum.
Nasıl? Sevdin mi manzarayı?
Biraz yüksek.
Korktun mu?
Yani çok değil.
Korkma. Keyfini çıkart. Burası zirve. Ama buraya yükselmek o kadar kolay değil. Ağaç gibi yükseleceksin. Dalların her tarafa ulaşacak. Ama köklerin toprağın altında sağlam duracak. Bütün mesele burada başlıyor çünkü. Ama sen bilmezsin. Buranın taliplisi çoktur. Değil mi Özgür?
Ee, manzara güzel.
Dostlarım, arkadaşlarım, akrabalarım, düşmanlarım beni buradan aşağı itip manzaraya biraz da biz bakalım dediler. Kaç defa. Ama müsaade etmedim. Neden? Çünkü sağlam durdum. Ağaç gibi. Sen de yarın öbür gün benim yerime geçeceksen sağlam durmayı öğreneceksin Furkan. Başka çaren yok.
Çocuk bu konuda pek istekli değil Timur. Zorlamayalım istersen.
Aynen. Ya öyle zirvede tek başına falan. Ben daha çok böyle takım elbise giyme olayını sevdim. Gerçi yakında ondan da sıkılabilirim.
Büyük konuşma. Yarın öbür gün tükürdüğünü yalamak zorunda kalırsın.
Beyefendi! Ben Yasemin Hanım'ın korumasıyım. Size eşlik edeceğim. Buyurun lütfen.
Lan! Ne oluyor burada?
Çek elini. İndir elini oradan. O belindekini yuttururum hadi. Önden buyurun.
Teşekkür ederim Adem. Hoş geldiniz Ejder Bey. Şöyle geçelim.
Bir dakika. Önce bu tarafa geçelim. Görevim Yasemin Hanım'ı korumak. Üstünüzü arayalım.
Hay hay.
Nasıl hitap edeyim sana? Kunduzi mi, Ejder mi? Kunduzi daha havalı değil mi? Ama tercih senin.
Sen bayağı gözü pek bir herifsin ha.
Niye? Senden mi korkacağım?
Ya yok öyle bir şey demek istemedim ama mesela şu yaptığın çok güzel. Yasemin'i kıskandım lan. Keşke benim de böyle bir korumam olsaydı. Aslında empati sorununuz da yok sizin. Ne de olsa sen de kız babasısın.
Bana bak. Kızıma bir daha yanaşırsan senin için fena olur. Anladın mı?
Tamam ya, anladım. Rahat ol sen. Mesaj alınmıştır.
İyi. Yasemin Hanım fazla beklemesin. Misafirinizle görüşebilirsiniz. Güvenlik kontrolünden geçti. Bir sakıncası yok. Sağ olsun kendisi de çok yardımcı oldu.
<laughs> Buyurun Ejder Bey. Şöyle geçelim.
Ya senin bu koruma beni tuttu masanın üstüne bir çaktı. Vallahi korktum çok, affedersin. Gittim gittim geldim. Ya sen niye hiç kurtulmuyorsun bu adamdan? Belki kurtulmak istemiyorsun ha? Olmadı ben Timur Bey'e şu görüntüleri vereyim. Onun kafasına sıksın sonra sen sağ ben selamet.
Çok konuşuyorsun ha. Ben sana kurtulacağım demedim mi?
Ya tamam da ne zaman? Allah'ıma ben de bıktım bu muhabbetten. Her buluştuğumuzda aynı şeyi konuşuyoruz.
Neyse prenses, ben şu bağış çekini vereyim. Gerçi demin paramızla rezil olduk ama. Al ya valla.
Bu çok para.
He, çoktur değil mi? Senin mücevherleri sattım. Biraz kıymetliymiş. O kadar tuttu. Ya hep şovu senin fedai mi yapacak? Hani gazeteciler, mazeteciler, medyayı çağırmamışsın. Ya beleşe bağış mı yapıyoruz burada? Reklamsız bağış kampanyası olur mu kardeşim ya? Olmadı ben sizin eve misafirliğe geleyim. Timurcuğumla biraz sohbet ederiz. Sen de bana bir şeyler ısmarlarsın, ödeşiriz. Uyuyan güzel. Uyandın mı?
Teyze Allah aşkına git konuş şununla. Eve girsin. Bak benim burama geldi. Şu kadar kaldı patlamama.
Tamam kızım. Sen al kızını git içeri.
Ece hadi kızım başına güneş geçecek hadi.
Ama anne biraz daha lütfen.
Ece eve.
Hadi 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 gel bakalım.
Ay.
Maşallah postu sermiş kurutuyorsun.
Ay Meloş'cum lütfen çekilir misin? Ha, güneşimi kapatıyorsun. Parçalı yanacağım, kötü olacak sonra, ondan diyorum.
Sen benim tersimi bilmiyorsun.
Aa, ne yapıyorsun be?
Yürü. Yürü. Yürü.
Dur ya.
Vallahi hala çok şaşkınım. Adam hiç düşünmeden verdi bu kadar parayı. Hakikaten cömert adammış.
Sen geri kalan işleri halledersin değil mi?